Her yaz yüzlerce Instagram kullanıcısı ayağını çekip paylaşıyor. Hem de görenlerin nasıl etkileneceğini hiç düşünmeden.
Bir gün Instagram'da geziyorum bir yaz günü. Sıradan keyifli bir gün, insanlar tatile gitmiş, storyler koyuyorlar, deniz, kum, güneş. Bir anda karşıma hiç beklemediğim bir uzuv çıktı. Bir ayak. O kadar çaresiz kaldım ki ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağım birbirine girdi, midem bulandı. O günden beri bir Haziran'dan tatillerin biteceği güne kadar Instagram'a giremiyorum. Ya yine olursa? Ya yine görürsem? Ben de seviyorum Instagram'ı. Ben de gidiyorum tatile. Ben de yazımı paylaşabilmek istiyorum artık.
Siz siz olun, ayağınızı hiçbir yere koymayın. Unutmayın, güneşlendiğinizi göstermenin yüzlerce yolu var.